Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Haydi yeni videomuza geçelim. Geçen bölümde gördüğümüz gibi fenalaşan Pelin'i apar topar hastaneye kaldırmak zorunda kalmışlardı ve artık hastaneye kaldırılırken yaşananlardan Serter'i sorumlu tutan Ferit ise ona çok öfkelenecek. Pelin ve bebeği yaşam mücadelesi verirken çocuğun kimden olduğunun ortaya çıkmasını isteyen Halis Ağa babalık testinin yaptırılması için talimat verecek ve Ferit'e destek olmak için tüm kötü bakışlara rağmen hastaneye gelen Seyran, Pelin'in ise hayata tutunabilmesi için elinden gelen her şeyi yapacak ve hapishanede çok zor günler geçiren Orhan'ı çıkarmaya karar veren Halis işlerin istediği gibi gitmesiyle hayal kırıklığına uğrayacak ve eski tanıdıktan yardım istemek zorunda kalacağını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.